Avusturya Alif Linz bölgesi olarak kampanyamızdaki okulumuz hali bu şekilde. Birden sekiz sınıfa kadar sınıflar var. Kızların, erkeklerin ayrı ayrı sınıfları mevcut. Ve buradaki sınıfları biz bir şekilde büyütmek istiyoruz. Gördüğünüz gibi bir sınıfta seksen doksan tane talebemiz okuyor. Yerde, masaları yok, sandalyeleri yok. İnşallah biz de bölgemizde başlatmış olduğumuz bu kampanyada en kısa zamanda bu kardeşlerimize, bu evlatlarımıza bu okulumuzu yapmayı yapıp teslim edeceğiz. Mevlam bu çıkmış olduğumuz yolda en kısa zamanda bizi kazasız, belasız, kusursuz bitirmeye nasip eylesin. Siz kardeşlerimizin de vermiş olduğu hayır haseneleri şimdiden Mevlam kabul eylesin. Biz de bu şekilde dua ediyoruz. Bu evlatlarımızın hali ortada belli. İnşallah bunların duası sizlere her gün, ya siz göndereceksiniz, bunlar da her gün size dua edecek inşallah. Evet kıymetli kardeşlerim, tekrar bir sınıfa geldik. Sınıfımızın hali böyle. Bunlar da aynı şekilde üç dört tane, dört tane sınıf bu şekilde. Hiçbir altyapısı yok, hiçbir koruması yok, sıvası yok, cam yok, çerçeve yok. Bu şekilde eğitimlerini görmeye çalışıyorlar.
ويطوف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قوارير قوارير من فضة قدروها تقديرا.
Maşallah, Allah razı olsun. Evet kıymetli kardeşlerim, görüyorsun burada çocuklarımız hepsi yürüyen Kur'an. Maşallah hepsi hemen hemen hafız seviyesinde, hafız olma yolunda. Burada hem dünyevi hem uhrevi dersler veriliyor. O yüzden biz çocuklarımızı belki bu şekilde yetiştiremiyoruz ama bunlar yokluk içinde bu şekilde yetişiyorlar. Allah razı olsun. Burada hem Kur'an-ı Kerim, hadis, akaid, kelam dersleri, farklı dersler de bununla beraber matematik, fizik, kimya gibi dersleri de görüyorlar. Ama görüyorsunuz bu çocukların her biri belki şu an karınları aç ama hepsi Kur'an hafızı adayı veya çoğu hafız olmuş. Yürüyen Kur'an'dır. Mevlam onlara da güç kuvvet versin. Allah razı olsun.
Gel yetiş imdadıma, merhem ol yaralarıma. Sen ümit ışığımsın, bir Tek gönlümü sana bağlamışım. Bir tek gönlümü sana bağlamışım.